Abla.
Yürü.
Abla yeter artık.
Yürü.
Yeter.
Hadi. İlyas, anlat Nuran'a. İlyas, söylesene Nuran'a. Ben Cevriye'ye aşığım de.
Abla yapma.
Hadi söyle. Cevriye'yi görünce nasıl içinin pırpır ettiğini anlat ona.
Abla yeter artık be, yeter.
İlyas, benim kardeşim sana canını verdi. Hayatını verdi, saçını süpürge etti. Çayını çorbanı eksik etmedi. Hadi söyle ona. De ki ben senin yaptıklarını unuttum Nuran de. Seni unuttum de. Hepsini çöpe attım de. Bu kadar çabuk unuttum de. Hadi söyle. İlyas. Bak. Benim canım toprak oluyor burada. İlyas. Sen nasıl adamsın ya? Nasıl adamsın? İlyas. Hepimiz perişanız. Efsun'u bu sefaletin içinden çıkarmaya çalışıyorum. Ama sana bak ya. Sana bak ya. Sen uçkurunun peşine düşmüşsün be adam. İlyas. Hadi anlat. Anlat Nuran'a. Anlatabilirsen tabii. Rezil.
Affet beni Nuran. Affet. Ama elimden bir şey gelmiyor. Nafile. Yüreğime söz geçiremiyorum. Bu dünyada yalnız yaşamak çok zor. Affet beni. Affet beni.